Axel Gembe 7 Mayıs 2004 günü sabah 6'da küçük bir Alman kasabasında uyandığında yatağının polis memurlarıyla çevrili olduğunu gördü. Otomatik silahlar kafasına doğrultulmuş, "Yataktan kalk, klavyeye dokunma" sözleri kulaklarında çınlıyordu. Gembe polis memurlarının neden geldiğini biliyordu ama yine de neden geldiklerini sordu. Valve şirketinin ağına girerek Half-Life 2 oyununu çalmak, internete sızdırmak ve 250 milyon doları aşan zarara yol açmakla suçlanıyorsunuz yanıtı geldi. Gembe Warcraft 3 oyununu ücretsiz oynayabilmek için Warcraft 3 lisans anahtarı üreticisi gibi davranan bir programı bilgisayarına kurdu. Ama aslında yüklediği şey o zamanların popüler virüsü SD-Bot'tu. Gembe bilgisayarına ne yüklediğini fark edince virüsü temizlemek yerine nasıl çalıştığını ve ne yaptığını görmek için programın tersine mühendislik yaptı. Bu durum onu kötü amaçlı yazılımın kontrol edildiği bir IRC sunucusuna yönlendirdi. İzleri geri takip eden Gembe sunucu operatörünün izini sürmeyi başardı. Gembe adamla yüzleşmek yerine ona kötü amaçlı yazılım hakkında sorular sormaya başladı. Gembe o zamanlar yaptığı bu hareketi şöyle ifade ediyor. Bugünlerde 2000 euroluk bir Steam hesabım varken o zamanlar oyun satın almaya gücüm yetmiyordu. Bu yüzden oynamak istediğim oyunları kırmak için CD anahtarlarını çalacak şekilde kendime bir virüs kodladım. Çoğunlukla Windows'taki bazı güvenlik açıkları için yazdığım virüs o zamanın en önde gelen virüslerinden birisi haline geldi. Gembe'nin kötü amaçlı yazılım suçlarının suistimal edici ve zarar verici olduğu inkar edilemez olsa da kar gütme amacından çok oyun tutkusundan kaynaklanan suçlardı. En sevdiği oyun Half-Life'tı. 2002'de serinin pek çok hayranı gibi Gembe de yakında çıkacak olan devam oyunuyla ilgili ayrıntıları açtı. İşte o zaman fikir aklına geldi. Gembe Valve'ın ağına girebilirse oyun hakkında henüz kimsenin bilmediği şeyleri öğrenebilirdi. Kötü bir yetiştirilme tarzına katlanmış, sosyal açıdan beceriksiz bir kişi olarak bu tür içeriden bilgiler sunarak aile olarak benimsediği oyuncular topluluğunda statü kazanacaktı. Denemeye değerdi. Gembe bu planını şöyle açıklıyor. Gerçekten bir yere varmayı beklemiyordum. Ama ilk giriş kolaydı. Oyunla ilgili bilgilerin tutulmuş olabileceğini düşündüğüm erişilebilir web sunucularını kontrol etmek için Valve'ın ağını tarıyordum. Valve'ın ağı dışarıdan makul ölçüde güvenliydi. Ancak zayıf noktası alt sunucularının anonim AXFR'lere verilmesiydi. AXFR, yedek DNS sunucularını birinci sunucuyla aynı verilerle senkronize etmek için kullanılan bir araç olan eş zamansız bölge aktarımı anlamına gelir. Ancak aynı zamanda hackerlar tarafından bir web sitesinin verilerine gizlice göz atmak için kullanılan bir protokoldür. Gembe bu verileri aktararak valvesoftware.com'un tüm alt alan adlarını keşfetmeyi başardı. Gembe bu konu hakkında şöyle söylüyor. Bağlantı noktası tarama günlüklerinde Valve'ın ağ menzilinde yer alan ve giyilebilir bilgi işlem cihazlarında uzmanlaşmış Tangis adlı başka bir şirkete ait ilginç bir sunucu buldum. Bu sunucunun etkin sunucu sayfalarının betiklerini yükleyebileceğim ve bunları web sunucu aracılığıyla çalıştırabileceğim herkese açık olarak yazılabilir bir web dizini vardı. Valve bu sunucuyu dahili güvenlik ağından güvenlik duvarı ile korumuyordu. Gembe ilk denemesinde ağa korumasız bir tünel bulmuştu. Valve PDC'de boş bir parolayla build kullanıcı adı vardı. Bu sistem için hashlenmiş şifreleri atmamı sağladı. O sırada İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü hashler için çevrim içi bir kırıcı sunuyordu. Bu yüzden şifreleri hemen kırabildim. Bunu bir kez yaptıktan sonra aslında krallığın anahtarları bendeydi.
Gembe bu noktada izlerini silmekle ilgilenmedi. Şimdiye kadar saklayacak bir şey yoktu. Ancak daha fazlasını keşfederken fark edilmeyeceğinden emin olmak istedi. Gembe oyunla ilgili bilgi almak için araştırmaya başladı. Oyunun yaratılışı ile ilgili çeşitli tasarım belgeleri ve notlar buldu. Bu onun aramaya geldiği şeydi. Haftalar geçtikçe Gembe, Valve'da kimsenin onun şirket ağına girdiğini fark etmediğini anladı. Bu Gembe'ye biraz daha özgüven kazandırdı ve şansını biraz daha zorlamaya başladı. İşte o zaman Gembe yıllardır oynamak için beklediği oyunun kaynak koduna ulaştı. 19 Eylül 2003'te Gembe indirme düğmesine bastı ve Valve'ın yıllardır üzerinde çalıştığı Half-Life 2'yi çaldı. Gembe bu konu hakkında şöyle söylüyor. Perforce istemcisinin ağ performansı sayesinde kaynak kodunu almak kolaydı. Ancak oyun verileri için SourceSafe istemcisi korkunçtu diye açıklıyor. Bu nedenle temelde TCP üzerinden kendi aktarım mekanizmasına sahip olan, değişen dosyaları hashleyerek tespit eden ve değişiklikleri aktaran kendi istemcimi kodladım. Oyun bilgisayarımda çalışmadı. Gölgelendiriciler veya herhangi bir şey olmadan temel bir biçimde çalışması için bazı kod değişiklikleri yaptım ama eğlenceli değildi. Ayrıca oyunun yalnızca ana geliştirme gövdesine sahiptim. O kadar çok geliştirme dalları vardı ki hepsini kontrol etmeye bile başlayamadım. 2 Ekim 2003'te Valve şirketi yöneticisi Gabe Newell, şirketinin neredeyse 5 yıldır üzerinde çalıştığı oyunun internete sızan kaynak kodunu kimin sızdırdığını bulmaya çalışıyordu. Oyunun birkaç hafta önce piyasaya çıkması gerekiyordu ama geliştirici ekip oyunu henüz tamamlayamamıştı. Half-Life 2 gecikecekti. Newell oyunun 30 Eylül'de çıkış yapmayacağını biliyordu. Ancak bunu topluluğa henüz söylememişti. Böyle bir sızıntı sadece mali açıdan tehdit değil, aynı zamanda şirket adına utanç vericiydi. Gabe bu endişeler üzerinde biraz düşündükten sonra zihninde bazı sorular yankılanıyordu. Bu nasıl olmuştu? Sızıntı Valve'ın içinden mi geldi? Oyunu inşa etmek için yıllarını vermiş olan ekibin hangi üyesi projeyi bu denli bir tehlikeye atabilirdi? İçeriden birisinin yaptığı bir şey değilse bu sızıntı nasıl olmuştu? Birinin Valve'ın sunucularına erişimi mi vardı? Ama en çok zihninde yankılanan ve kafasına en çok takılan soru bunu kimin yaptığıydı. İhlalleri keşfettiğinde Newell'ın ilk düşüncesi polise gitmek oldu. İkincisi oyunculara gitmekti. 2 Ekim 2003 günü saat gece 11'de Gabe resmi Half-Life 2 forumunda topluluğun yardımına ihtiyacım var başlıklı bir konu paylaştı. Gönderide evet, paylaşılan kaynak kodu Half-Life 2'nin kaynak kodudur diye bir açıklama yaptı. Yaklaşık 3 hafta önce birisinin e-posta hesabına erişim sağladığını açıkladı. Sadece bu da değil, şirketteki çeşitli makinelere keylogger kurulmuştu. Gabe'e göre bunlar herhangi bir virüs tarama uygulaması tarafından tanınmadıkları için özellikle Valve'ı hedeflemek için oluşturulmuştu. Bunu her kim yaptıysa akıllı, yetenekli ve özellikle Valve ile ilgileniyordu. 15 Şubat 2004 günü sabah 6.18'de Valve'a bir e-posta geldi. Gönderici The Guy isimli birisiydi. Merhaba Gabe diye söze başladı. Gabe ilk başta hikayeye inanıp inanmayacağından emin değildi. Ancak yalnızca Valve sunucusunun özel alanlarına erişim sağlanarak bulunabilecek iki belgeyi görünce inandı. FBI soruşturmaya dahil oldu. Aylardır kriz modunda olan Valve'daki ekip sızıntıyla sersemledi. Oyunu yapmak şirkete ayda 1 milyon dolara mal oluyordu ve sonu hala görünmüyordu. Sızıntı sadece maddi zarara yol açmamış, yorgun bir gibi motivasyonunu da kırmıştı. Gembe'ye o e-postayı neden gönderdiği sorulduğunda şöyle cevap veriyor. Bunu kimin yaptığını bilmelerini ve niyetimin hiçbir zaman kötü olmadığını söylemek istedim. Ancak Gembe'nin peşinde olduğu tek şey bu değildi. Genç adam işlediği suçtan hem Valve hem de kendisi için olumlu bir sonuç yaratmanın bir yolunu buldu. Ayrı bir e-postada Neville'ın kendisine bir iş vermeyi düşünüp düşünmediğini sordu. Gembe'yi şaşırtacak şekilde Neville birkaç gün sonra cevap yazdı. Evet, Valve Gembe'yi işe almakla ilgileniyordu. Neville, Gembe'nin telefon görüşmesini kabul edip etmeyeceğini sordu. Önerinin arkasındaki asıl motivasyon Gembe'nin şirket içinde bir pozisyon için güçlü bir aday olup olmadığını keşfetmek değildi. Aksine sızıntıdan kendisinin sorumlu olduğuna dair Gembe'den kayıtlara geçecek bir itiraf almaktı. Gembe'nin şüpheleri vardı ama onları aklının bir köşesine itti. Görüşmeyi Counter-Strike ve Steam geliştiricisi Alfred Reynolds ve portal yazarı Erik Wolpaw gerçekleştirmişti. Gembe bu görüşmeyi şöyle anlatıyor. İlk başta ağa nasıl girdiğimi öğrenmek istediler. Onlara tüm ayrıntılarıyla anlattım. Sonra bana deneyimlerimi ve becerilerimi sordular. Reynolds, Wolpaw ve Gembe 40 dakika kadar görüştü. Kahramanlarıyla telefonda görüşüyordu ve bu noktadan sonra her türlü suçluluk duygusunu kaybetti. Ancak bu ikinci bir görüşme için davet aldığında hissettiği adrenalin patlamasıyla karşılaştırıldığında hiçbir şeydi. İkinci görüşme Valve'ın Amerika'daki genel merkezinde yüz yüze olacaktı. Tuzağı kuran Valve ve FBI'ın Gembe için vize alması gerekiyordu. Ancak Gembe'nin Valve sunucularına devam eden erişimi ve neden olabileceği potansiyel zarar hakkında endişeler de devam ediyordu. Bu yüzden FBI Alman polisiyle temasa geçerek onları plan konusunda uyardı. Bundan kısa bir süre sonra Gembe uyandığında kendini bir silahın namlusuna bakarken buldu. Giyindi ve babasının evinin küçük koridorlarına sıkıştırılarak silahlı polisler eşliğinde aşağı indi. Gembe polis tarafından 3 saat sorguya çekildi. Sorgu anlarını ise şöyle anlatıyor. Bana sordukları soruların çoğu Sasser Worm hakkındaydı. Sasser Worm Windows XP ve Windows 2000 sürümlerinde çalıştırılabilen bilgisayarları etkileyen bir virüstü. Nedense benimle Sasser arasında bir bağlantı olduğunu düşündüler. Ben de bunu yalanladım. Polis Gembe ile Sasser Worm arasında bir bağlantı olmadığını anlayınca Valve'ı sormaya başladı. Gembe sözlerine şöyle devam ediyor. Cevap vermeyi reddedebilir ve bir avukat talep edebilirdim. Ancak onlara bildiğim her şeyi dürüstçe ve eksiksiz bir şekilde anlatmayı seçtim. Sanırım bunu takdir ettiler. Polislere karşı çok açıktım. Çünkü o zamanlar pek yanlış yaptığımı düşünmemiştim. Gembe 2 hafta tutuklu kaldı. Mahkemeye çıkana kadar 3 yıl boyunca her hafta kontrol edilmek şartıyla denetimli serbestlikle serbest bırakıldı. Gembe mahkemeye çıkacağı günü beklerken hayatını değiştirmek için çok çalıştı. Çıraklık eğitimini tamamladı ve güvenlik sektöründe bir iş buldu. Güvenlik sistemlerini yönetmek için Windows'a uygulamalar yazdı. Veri tabanı ve sunucu yönetimi işleri yaptı. Axel Gembe'nin davası 7 saat sürdü. Wall Street Journal'dan bile bir gazetecinin gelmesine rağmen Valve'dan kimse yoktu. Güvenlik ihlali bir yana Gembe'nin Half-Life 2 kaynak kodunu internete yaymaktan sorumlu olduğunu gösteren hiçbir kanıt yoktu. Ancak Gembe Valve'ın ağına girdiğini itiraf etti. Yargıç görece daha yumuşak bir cezaya karar verdi. Gembe'nin zorlu geçirdiği çocukluğu ve hayatını değiştirmek için çalışma biçimini gerekçe göstererek onu 2 yıl daha denetimli serbestliğe mahkum etti. Duruşmanın yapıldığı sıralarda Half-Life 2 8.6 milyon kopya satmıştı. Görünüşe göre oyunun başarısı 4 Ekim 2003'teki sızıntıdan etkilenmemişti.
Gembe'ye bugün sorulduğunda ise şöyle diyor. Saftım ve asla yapmamam gereken şeyler yaptım. Zamanımı çok daha iyi değerlendirebilirdim. Valve yazılımında sorunlara ve finansal kayıplara neden olduğum için üzgünüm. Bazı üniversiteleri kötü amaçlı yazılımım için hız testi olarak kullanarak finansal zarara uğrattığım için de pişmanım. Aslında o sırada yaptığım tüm yasa dışı eylemler için pişmanlık duyuyorum. Ve yakalanmadan önce hayatımda değerli hiçbir şey yapmadığım için pişmanım. Peki ya oyunu çaldığı adama Axel Gembe bugün ne derdi? Gembe bu soruyu da şöyle cevaplıyor. Sana yaptıklarım için çok üzgünüm. Sana asla zarar vermek istemedim. Bunu düşünmek bile beni çok üzüyor. Sen benim favori geliştiricimsin ve her zaman oyunlarını satın alacağım.